Dünyadan ve Türkiye'den önemli başlıklarımız var. Morgan Stanley'in iki bin yirmi altı yılıyla ilgili beklentileri bence çok dikkat çekici. Bunu detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Bir diğer konu elbette Fed'le ilgili gelen açıklamalar var. Avrupa tarafında ve Amerika tarafında gelen veriler var. Bu verilerin de tamamını yine konuşacağız. Çin-Amerika gerilimi her geçen gün artıyor. Özellikle Tayvan'a Amerika'nın silah satışıyla birlikte Çin daha da agresifleşti. Hem Rusya ile hem Venezuela ile ilgili açıklamaları sertleşirken Amerika'ya da arka arkaya yaptırım açıklamaları yapıyor. Bu da bence dikkat çekici. Önümüzdeki süreçte Çin'le Amerika arasındaki gerilim daha da artabilir. Bu da altın ve gümüş fiyatlarının daha da hızlı bir şekilde yükselmesini beraberinde getirebilir. Türkiye tarafında veriler var, enflasyon beklentileri var, zincir market tartışmaları var arkadaşlar. Bütün bunları konuşurken elbette rakamlara yansımalarını da değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Amerika'da tüketici güveni beş ay sonra yükseldi arkadaşlar. Amerika'da TÜFE açıklanmıştı biliyorsunuz. iki nokta yedi ile beklentilerin altında gelmişti. Fed imalat endeksi de yine beklentilerin altında geldi. Bütün bu verilere baktığımızda hala Fed'in faiz indirimlerini devam edeceğini görüyoruz. Fed tarafından gelen açıklamalar biraz kafa karıştırıcı olsa da hala faiz indirimini destekler mahiyette çoğunluğun olduğu dikkat çekiyor. Zaten Trump'ın atadığı Miran gibi, başkanlıkta adı geçen Waller gibi isimler faiz indirimlerini çok net bir şekilde destekliyorlar ve agresif açıklamalar yapıyorlar. Ama onun dışındaki önemli başkanlardan da, Fed başkanlarından da yine faiz indirimi yönünde sinyaller geliyor. İstisnası yok mu? Mesela Cleveland Fed Başkanı Hammack, enflasyon hala büyük bir risk olarak karşımızda duruyor. Bu nedenle indirimlere ara vermemiz gerekiyor açıklamasını yaptı. Bunun gibi bir iki başkan daha var biliyorsunuz, Bostic de dahil. Dolayısıyla onlar hala faiz indirimlerinin riskli olduğunu düşünüyorlar. Ama çoğunluğa baktığımızda, Amerika'daki eğilime, Amerika'daki gelişmelere baktığımızda Mayıs ayı itibariyle Fed'in yapısının değişeceğini de masaya koyduğumuzda Fed'in faiz indirimleri devam edecek gibi görünüyor. Fed bunu biraz itidalli yapacağını söylüyor ama piyasanın genel beklentisi iki bin yirmi altı yılında faiz indirimlerinin daha da agresif olacağı yönünde. Benim de beklentim o yönde arkadaşlar. Bunu da altını özellikle çizmek istiyorum. Dolayısıyla bütün bu gelişmeler, jeopolitik riskler ve merkez bankalarının altın alımlarıyla birleştiğinde altın ve gümüş fiyatları hızlı yükselişini devam ettirecek. Nitekim altının onsu biliyorsunuz dört bin beş yüz doları da geçti. Gümüşse yetmiş beş doları geçti arkadaşlar. Size ne demiştim? Yılın ilk çeyreğinde biz yüz doların üzerinde bir gümüş fiyatı görebiliriz. Yıl içinde de yüz kırk yüz elli dolarlara giden bir gümüş fiyatı görebiliriz demiş idik. İşte yetmiş beş dolarda aşılmış oldu. Bunu da hep birlikte yaşayarak görüyoruz zaten. Morgan Stanley'in iki bin yirmi altı ile ilgili beklentilerini de konuşmak gerekiyor. Çünkü yaklaşık altı başlıkta iki bin yirmi altı ile ilgili beklentilerini ve bir miktarda sürpriz olabilecek gelişmeleri paylaşmış. Bunlardan birincisi, piyasa Fed aksine daha agresif bir faiz indirimi beklentisi içerisinde diyor. Genel açıklamalara baktığımızda evet, piyasa Fed'den çok daha fazla faiz indirimi bekliyor. Fed iki faiz indirimi olabilir demişti ama bana kalırsa dört hatta beş faiz indirimi bile olabilir, kimse şaşırmasın. İstihdamsız bir şekilde verimlilik artacak diyor ikinci maddede Morgan Stanley. Bu da şu demek arkadaşlar. Büyüme artacak, sanayide ivmelenme artacak, istihdamsa aynı oranda artmayacak. Şirketler büyümeye, gelişmeye, verimliliklerini arttırmaya, karlılıklarını arttırmaya devam edecekler ama bu istihdama yansımayacak. Dolayısıyla istihdam hala sıkıntılı olduğu için Fed'in eli güçlenecek, faiz indirecek. Burada Morgan Stanley'in bir şerhi var. Bence çok dikkat çekici. Onu kulak arkası etmemek gerekiyor. Diyor ki hisse senedi tahvil dengesi normalleşecek. Biliyorsunuz yakın zamana kadar kötü haber iyi haberdir olarak algılanıyordu. Hala da öyle. Önümüzdeki bir iki ay daha bu devam da edebilir. Yani kötü gelen istihdam verileri isteniyor. Kötü gelen büyüme verileri isteniyor. Normalde bunların iyi gelmesi istenir ve bunlar iyi geldiğinde de hisse fiyatları yükselirken tahvil fiyatları düşer. Tam tersi durumda da tahvil fiyatları yükselirken hisse fiyatları düşer. Bu uzun zamandır değişmişti. Hem tahvil fiyatları hem hisse senetleri birlikte yükseliyordu ya da birlikte geri çekiliyordu. Çünkü dediğimiz gibi kötü haber iyidir algısı vardı. Morgan Stanley diyor ki o algı değişecek ve piyasa tekrar normalleşecek. Kötü haber kötü haber olarak, iyi haber iyi haber olarak algılanacak. Peki bunun yan etkisi ne? Eğer veriler iyi gelirse hisse senedi piyasaları, riskli piyasalar yükselir, tahvil düşer. Eğer veriler kötü gelirse hisse senedi piyasasında, riskli piyasalarda satış baskısı olur, tahvil yukarı gider diyor. Yani bundan sonraki süreçte siz kötü haber geldi, ha süper oldu falan diye düşünmeyin. Çünkü yeni normale geçiyoruz diyor Morgan Stanley.
Bir diğer konuysa emtia ve enerji fiyatları yükselecek diyor. Emtia ile kastettiği sadece altın, gümüş, bakır falan değil arkadaşlar. Petrolü de bu işin içine koyuyor. Onun için enerji fiyatlarının da yükseleceğini düşünüyor. Ülkeler arasındaki gerilim şimdilik petrol fiyatlarını aşağıya doğru itiyor ama önümüzdeki süreçte bu bir kıtlık ekonomisi yaratacak. Bir yandan da hem Fed'in hem de diğer bazı merkez bankalarının faiz indirmesiyle birlikte sanayi ve üretim canlanacağı için petrole ve enerjiye ilgi, eğilim daha da artacak. Dolayısıyla bu da petrol fiyatlarının yukarıya gitmesini beraberinde getirecek. Önümüzdeki süreçte enerji fiyatlarında sert hareketler görebiliriz. Özellikle petrol tarafında. Altınla ve gümüşle ya da bakırla ya da alüminyumla ilgili fikirlerimiz değişmedi. Bana göre orada yükseliş eğilimi tüm hızıyla devam edecek. Çünkü koşullar kapı gibi masada duruyor. Hatta o koşulları destekleyecek yeni maddeler ekleniyor. Rusya-Ukrayna meselesi vardı. İsrail-Filistin meselesi vardı. Ona Amerika-Venezuela meselesi eklendi. Şimdi Amerika-Çin gerilimi artıyor. Çin bakalım bu on bir milyar dolarlık silah satışından sonra sadece bu işi yaptırımla mı bırakacak? Amerika'ya ufak ufak daha sert hamleler mi yapmaya başlayacak? Ya da Tayvan'ı ilhak edecek mi? iki bin yirmi altıda bütün bunlar sürpriz ama jeopolitik risklerin artarak devam ettiğini bize gösteren unsurlar. Altın fiyatları ve gümüş fiyatları iki bin yirmi altıda daha da agresifleşecek. dört bin beş yüz kırıldı mı çok emin değilim arkadaşlar. Evet, dört bin beş yüzün üzerindeyiz ama bir miktar geriye gelebilir. Ama öyle ya da böyle dört bin beş yüzün üstünün gösterilmesi artık dört bin beş yüzün zorlanacağı, zorlandığı ve üstünde kalmaya çalışılacağı anlamına geliyor. dört bin beş yüzün üzerinde kalınırsa bu hızlı hareketi başlatır ve bizi beş bin beş yüz dolara doğru götürür. Gümüş tarafında da seksen doksan dolarları görürüz ilk etapta, sonra yüz dolara doğru emin adımlarla ilerleriz. Trump, Fed daha da çok faiz indirmeli açıklamasını bir kez daha yaptı. E zaten Fed yetkililerinin birçoğu da faiz indirimlerini destekler mahiyette açıklamalar yapıyor. Ama burada Mira'nın açıklaması dikkat çekici, diyor ki iki bin yirmi altıda eğer ki faiz indirimlerine devam edilemezse bir resesyon riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Onun için faiz indirimlerinin devam etmesi gerekiyor diyor. Amerika'dan gelen verileri sizlerle paylaşmıştım. Bir tanesi eksik kaldı, onu da söyleyeyim. Yine faiz indirim beklentisiyle birlikte Amerika'da ikinci el konut satışları dokuz ayın zirvesine çıkmış durumda. Bu da faiz indirimlerinin devam edebileceğini bize gösteriyor. Biraz da Japonya'yı konuşalım. Japonya'da faiz arttırımı gelmişti. Yeniden faiz arttırımı yapılacağıyla ilgili de sinyaller geldi B O J Başkanı'ndan. Şimdi Japonya'nın faiz arttırması altını törpüler mi ya da altında bir satış baskısı yaratır mı sorusunun cevabı bana göre hayır. Ama doları törpüler. Yani doların daha da fazla değer kaybetmesini beraberinde getirir. Dolar değer kaybettikçe de Japon yenine bu yarayabilir ya da başka ülke para birimlerine yarayabilir ama daha çok altına ve gümüşe yaramaya devam edecek. Bunu da belirtelim. Bir diğer nokta, Japonya'nın faizi arttırması gelişmekte olan ülkelerle ilgili beklentileri de sıkıntıya sokabilir. Çünkü orada bir para girişi beklentisi var. Para bize gelir beklentisi var ama Japonya faizi yükseltirse daha garanti olan bir ülkeye, yani Japonya para akışı hızlanacaktır. Yen değerlenecektir. Japon borsaları daha çok hareketlenecektir ya da Asya borsaları daha hareketlenecektir. Onu da bir not olarak söyleyelim. Avrupa tarafına döndüğümüzde Almanya'da hala işler sıkıntılı. Özellikle iflaslar artıyor, beklentiler kötü. Ama Almanya Merkez Bankası Bundesbank diyor ki iki bin yirmi altı yılı Almanya için iyi olacak. Tekrar toparlanma sürecine girecek. Bu haber bizim için de iyi. Çünkü bizim en çok ticaret yaptığımız ülke biliyorsunuz Almanya idi. Şimdi Çin oldu ama Almanya ile ciddi bir ticaretimiz var. Dolayısıyla Almanya'nın toparlanması Türkiye'nin de işine gelir. Peki sadece bunu söylüyor mu Bundesbank ya da Alman hükümeti sadece Bundesbank'ı dinleyip ya iyi başınızın çaresine bakın mı diyor? Hayır arkadaşlar, üretimi ve yatırımcıyı ve girişimciyi bir anlamda da tüketiciyi destekleyebilmek için otuz milyar euroluk bir fon oluşturdu. Şirketlerimizi destekleyelim, ayakta kalsınlar, Almanya büyümesine katkı vermeye devam etsinler diye. Gördüğünüz gibi dünyada hikaye böyle arkadaşlar. Dünyada şirketler batmasın diye devletler anında devreye girebiliyor. Bizde ise şirketler batsın diye neredeyse devreye giriliyor. En son açıklanan asgari ücreti hep birlikte gördük. yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. yetmiş beş lira olmasaydı üzülürdük ama yetmiş beş lira var en azından. Onun için çok mutluyuz. Bir anda elimiz bollaştı o yetmiş beş lira sayesinde. Resmen küfür gibi açıklanan bir asgari ücret oldu. Hatta bu bir asgari ücret değil, defalarca söyledim, bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Türkiye'de asgari ücret istisna olmadığı için, toplam çalışanın yüzde kırk beş ellisine denk geldiği için aslında ortalama ücret Almanya'da dört bin beş yüz eurolarda gezen ortalama ücretin karşılığında Türkiye'de üç yüz eurolarda gezen bir ortalama ücretten bahsediyoruz. Şunu da altını çizelim. Bu sadece vatandaşı vurmaz arkadaşlar. Bu aynı zamanda şirketleri de vurur. Çünkü insanların gelirleri düştükçe harcama kabiliyetleri azalacak. Harcayamadıkları için de şirketler mallarını satamayacaklar. iki bin yirmi altı yılında sadece bu asgari ücret etkisiyle bile çok ciddi şirket batıklarıyla karşı karşıya kalabiliriz Türkiye tarafında. Tarım, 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 tarım diyoruz. Bir ülkenin tarımı geliştirilmediği sürece o ülkenin kalkınması imkansız kardeşim diyoruz. Çin'inden Avrupa'sına, Hollanda'sından Amerika'sına kadar bütün gelişmiş ülkelere bakıyorsunuz. Birinci öncelikleri tarım. Önce oraya yatırım yapıyorlar. Önce gıda güvenliğini sağlıyorlar. Sonra sanayi, teknoloji, yüksek teknoloji diyorlar. Ama bizde tam tersi yapılıyor ve çiftçi, tarım erbabı, tarım girişimcisi bitirilmek için elden ne geliyorsa yapılıyor. Ve bunun sonrasında ne oldu biliyor musunuz? TÜİK açıkladı. Tarım sektörüne yatırım yapan girişimciler iki bin yirmi beş yılında en az getiriyi elde etmişler. Yani çiftçiler en az para kazanan kişiler, girişimciler olmuş bu ülkede. Belki kendi açıkladıkları bu verilere inanıp ona göre bir şekilde buraya bir destek sağlarlar diye söyleyelim istiyorum. Yaparlar mı? Yapmazlar. on üç trilyon liralık bütçede yüz altmış milyar liralık küçücük bir payı tarıma ayıran hükümetin bu veriyi de kale alacağı kanaatinde değilim. Bir yandan da zincir marketler tartışması var. Bu yıllardır tartışılan bir konu. Biz ta iki binli yılların başında şunu söylüyorduk. Çeşitli televizyon kanallarında ve çıktığımız, yazdığımız çeşitli mecralarda. Diyorduk ki bu A V M'ler, bu zincir marketler bu şekilde şehrin göbeğine açılıp gecenin onuna on birine kadar açık kaldığı sürece küçük esnaf da batar, diğer tüm ticaret erbapları da büyük sıkıntıya girer demiş idik. O günden itibaren inat yapar gibi arka arkaya şehrin göbeğine yan yana komşu komşuya A V M'ler, zincir marketler açarak nalburundan bakkalına, bakkalından tuhafiyesine kadar herkesi bitirdiler. Esnafı resmen yok ettiler arkadaşlar. Şimdi de kendi aralarında tartışmaya başladılar. A V M'ler zincir marketler kapansın diyor. Zincir marketlerde niye kapanalım kardeşim diyor. Pazar günü için. Sürekli değil, pazar günü için. Yani pazar günleri zincir marketler kapalı olsun diyor. Markalar Birliği, onlar daha çok A V M'ler tarafında. Zincir marketlerde diyor ki niye kapalı olalım kardeşim? A V M'ler açıksa biz de açık olalım. <laughs> Aslında burada zincir marketler bana göre daha haklı. İkisinin de pazar günleri kapalı olması gerekiyor. Özellikle A V M'lerin şehir dışında olması gerekiyor. Ve belli bir saatten sonra kesinlikle açık olmaması gerekiyor. Ama hem suçlu hem güçlü olarak A V M'ler diyor ki zincir marketler kapansın, biz açık kalalım, oranın müşterisi de bize gelsin. Ne güzel iş değil mi arkadaşlar? Kimsenin küçük esnafı düşündüğü yok aslına bakarsanız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ayında iki bin yirmi altı sonu hane halkı enflasyon beklentisini paylaştı. yüzde elli nokta dokuz olarak. Bunu bir yana not edin. yüzde elli nokta dokuz iki bin yirmi altı sonu beklentisi hane halkının. Hani yüzde yirmi idi, hani yüzde ondu. yüzde ellinin üzerinde hala. Bu bize hane halkının mevcut enflasyona da gelecekteki düşük gösterilecek enflasyona da inanmadığını çok net bir şekilde gösteriyor. Ama Mehmet Şimşek ne diyor? Görüyor musunuz? Beklentiler iyileşiyor diyor. Dezenflasyon süreci devam edecek diyor. Demek ki içimizden geçmeye de devam edecekler arkadaşlar.
Bir başka yine TÜİK verisi, Türkiye'de en yüksek gelir grubu olan yüzde yirmilik kesim gelirin yüzde kırk sekizini almaya devam ediyormuş. Yani sermaye transferi tüm hızıyla devam, fakirden al zengine ver süreci devam ediyor arkadaşlar. Bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha önemlisi, videolarımız ciddi anlamda izleniyor. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ama izleyen pek çok kişi izledikten sonra ya da izlerken abone olmayı unutuyor anladığım kadarıyla. Gerçi son zamanlarda abone sayımızda da ciddi bir artış var ama daha da arttıralım abone sayımızı ve artık bir milyona gidelim diye düşünüyorum. O nedenle abone olmayı da unutmayın. Kanalımıza süper stickerlar ve katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.